Antalya'da iki katlı bir gecekonduda çıkan yangında 8, 6 ve 2 yaşlarındaki 3 çocuk ölümle burun buruna geldi. Evde yalnızlardı. Mahalleli ve itfaiye yardımlarına koştu. Dumandan etkilenen küçük çocuk ölümden dönmüştü ama "Annemin parası yok" diyerek hastaneye gitmek istemedi. Sağlık ekipleri gözyaşlarına boğulan çocuğu bakın nasıl ikna etti.
Üç kardeşiyle o duman kapanında kalmıştı. Korktu, ağladı, hastaneye gitmek istemedi. Yaşadığı endişenin tek bir sebebi vardı. Ne acı ki bu hesabı yapan ölümden dönmüş bir çocuktu.
Orada para almayacak. Annen de sevinecek.
Antalya'dan geldi o görüntü. 8, 6 ve 2 yaşlarındaki 3 kardeş o evde yalnızdı.
Çocuklar tek yalnız kalıyor. Annesi aşağı dilenmeye falan gidiyor. Bildiğim kadarıyla beyi de işte cezaevinde.
Öğle saatlerinde yükselen dumanları komşuları fark etti. Onlar camları kırdı, itfaiye hızla yetişti. Üç kardeşi itfaiye erleri dışarı çıkardı. Dumandan etkilenen çocuklar ambulansla hastaneye götürülecekti.
Annem kızar diye korkuyorum. Yok, anne de gelecek. Anne niye kızsın? O orada para almayacak.
6 yaşındaki çocuk bu yanıtı alınca rahatladı. Ama sözleri ekipleri de duygulandırdı. Mahalleli ise o çocukların hayatından endişe ediyor.
Bu çocukların güvence altına alınmasını istiyor.
Ağlama.